Merhaba.
Heh, şimdi başladık.
Evet arkadaşlar, ilk videomdan sonra
Hadi şimdi düzgün bir video yap.
Biraz düşündüm. Biraz daha değişik videolar yapmaya başladım. Ve yapacağım bunları. Bekleyin.
Merhaba, ben de Toprak Bakan kanalının sahibi Siteci Toprak Bakan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse hadi Baran Bakan'a bak geçen. Senin ismin Baran Efe'ydi değil mi? Baran Efe.
Evet dedim. Bir tane
Şu anda onun evindeyiz yalnız.
Merak etmeyin. 16 Haziran'da daha güzel şeyler yüklemeyi çalışacağım.
16 Haziran çoktan geçti yavrucuğum.
O günlerde daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım.
Hey görünüyorum. Merhaba dünya. Kanalımı takip etmeyi unutmayın Baran'ı takipçileri. Ha ha ha.
Öyle. O yüzden benim kanalıma
Yalnız bir dakikalık video oldu şu anda.
Bay bay.
Bay bay da düzgün bir şarkı videosu yap bari arkadaşlarına. Mesela şöyle Esrarengiz Kasaba'nın melodisini açabiliriz. Haydi bakalım. Ballar parti.
Zekalı piyano şarkısı.
Hadi hadi. Hop hop. Hadi Esrarengiz Kasaba müziği. Hop.
Kasaba müziği.
Oy.
Gerizekalı, gerizekalı.
Abi. Hadi takipçileri. Şimdi coşalım. Şimdi coşalım Melodika gününde.
Videosu çekelim. Evi tanıtma videosu çekelim mi?
Hadi bundan sonra da 100.000 takla atma videosu çekelim. Ne dersiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. 100.000 takla hiç durmadan açan ha.
Ver bana. Arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar.
Herkes ekranında ne uzatsın.
Arkadaşlar bugün yollayacağım.
Hadi sen de
Şimdi yolluyorum.
Görünmüyor açmışlar. Hemen neyse. Bay bay. Tükürüğümüz suratınıza takipçiler. Ha, bu da kanal sahibinin kardeşi. Ne yapıyor kanal sahibi?